Artık şehirden uzakta yaşamaktan çok sıkıldım çocuklar. Şehrin en güzel yerinde harika bir arsa buldum. Burayı satın alıp kendime büyük bir köy evi dikeceğim.
Ha vallahi patron, ben bu eve bayıldım. Yani arsa olarak o kadar güzel bir noktadayız ki buraya diktiğimiz ev şehrin en güzel, en görkemli evi olacak.
He, bu yazıda ne? Ulan ne yazıyor burada? Devlete ait arazidir. Satılık değil. Milli park alanı mı? Aa, beni çıldırtmayın ulan. Bu arsa devlete ait falan olamaz. Bu arsa benim olacak.
Kanka yarına süper bir haber gireceğiz. Mafya Haydar şehre geri dönmüş. Galiba o arsayı satın almak istiyor. Ama orası bir milli park alanı. O yüzden de şu an bunların hepsini kayıt altına alıp yarın çok güzel bir haber çıkacağız. Böylelikle Mafya Haydar tutuklanacak.
İnşallah kanka, her şeyi gidip Kerem komisere kanıtlarıyla anlatacağız. Her şeyi.
Patron, bu işe el atmanın zamanı geldi galiba. Ne bu böyle? Kamuya ait alanda milli park mı yapılırmış? Oğlum burası tam evlilik arazi.
Derhal bana Kerem'i getirin. Yoksa ben delirmek üzereyim. Şehirde kanlı organizmalar yaparım. Yani ben var ya geri dönersem çok kötü işler yapar. Şehri kana bularım. Hemen Kerem buraya gelecek. Haydi ne duruyorsunuz ahmaklar?
Tamam patron, aynı bu senin söylediklerini söyleyeceğiz. Şehirde kanlı çatışmalar çıkar diyeceğiz. Onu buraya getireceğiz. Bir şekilde bu arsa bizim olacak.
Kanka benim duyduklarımı sen de duyuyor musun? Kerem komiseri alıp buraya getireceklermiş. Galiba ona rüşvet teklif edecekler. Her şeyi kayıt altına almamız lazım. Galiba bu işi başkan fakirle çözeceğiz. Neyse şunları bir takip edelim. Her şeyi kayıt altına alacağım, her şeyi.
İşte geldik. Selamun aleyküm Kerem komiser. Bizi tanıdın mı?
Yo, tanımadım. Siz kimsiniz lan? Benim mekanıma, benim odama bu şekilde el kol sallayarak girebileceğinizi mi sanıyorsunuz siz?
Sana Haydar Ağa'nın selamını getirdik Kerem. İnşallah şimdi bizi tanımışsındır ha.
Yani kapının önündeki koruma polislerin Haydar Ağa'nın adını duyunca kenara çekildi. Buyurun dedi. Bakalım sen buyuracak mısın?
He, Haydar Ağa mı? Şimdi tanıdım tanıdım, tamam. Haydar Ağa'nın adamları. Sizin burada ne işiniz var? Haydar Ağa ile büyük bir anlaşma yapmıştık. Şehrin dışında bir araziye taşınmıştı. Artık burayla hiçbir alakası da kalmamıştı. Neden buraya şimdi geldiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Şimdi durum şu şekilde. Haydar Ağa artık şehre geri dönmek istiyor. Kendi topraklarını çok özledi. Şehirde bir tane arazi satın almaya kalktı. Ancak arazi devlete ait. Milli park alanıymış. O yüzden de acilen seni çağırdı. Bu konuyu seninle yüz yüze konuşmak ister kendileri.
Nasıl yani? Haydar Ağa beni ayağına çağırdı. Buraya kadar gelemedi mi?
Ben 20 yıldır Haydar Ağa'nın yanındayım. Onu ilk defa bu kadar sinirli, ilk defa bu kadar kinli gördüm. Kerem eğer gelmezse şehirdeki kanlı operasyonlar artar dedi. Yani gene de sen biliyorsun ha.
He, kanlı operasyonlar mı? Ulan Allah'tan şehirde her şey yoluna girdi dedik. Tamam tamam, hadi gidelim. Haydar Ağa neredeyse gidip bir görüşelim bakalım.
Hadi arkadaş hadi, nerede kaldı bunlar? Kafayı yedirttirecekler bana. Oh, nerede kaldı bunlar?
Geldik Haydar Ağa, geldik. Buyur, seni dinliyorum.
Kerem, bu ne rezalet? Ben şehrime geri dönüp bir arsa alamayacak mıyım? Şehirdeki her yer devlete ait. Ben burayı istiyorum. Burayı alacağım.
Yalnız Haydar Ağa şimdi şöyle, burası devlete ait bir alan, milli park alanı. O yüzden de burayı değil de başka bir yeri versek sana. Yani biz buraya satılık değil yazmıştık ama sen galiba o kısmı okumadın.
Ula oğlum, sen bizim patrona gözün kör mü dedin yani şimdi?
Ah, görmem yerinde. Hepsini, her şeyi okuyabiliyorum. Ben burayı istiyorum. Buraya bir tane köy evi dikeceğim. Arka bahçesi büyük. O yüzden bu arsa tam benlik. Kerem, şimdi seninle bir anlaşma yapalım, olur mu?
Nasıl yani? Ne anlaşması?
Kanka hiçbir şeyi atlama, her şeyi çek. Kerem komiser geldi, konuşuyorlar, anlaşalım diyorlar. Galiba tahmin ettiğimiz şey olacak.
Merak etme kanka, hem video kaydı alıyorum hem de her kareyi fotoğraflıyorum. Baksana makinenin birazdan pili bitecek ama dur, yani aceleyle her şeyi çekmemiz lazım. Bunlar galiba büyük bir anlaşma yapacaklar.
Bu arsayı devlet arazisinden kaldırmanı istiyorum. Kaldırdığın gibi ben burayı satın alacağım. Sonra da sana 1 milyon TL para vereceğim. Kabul mü? Benle bu anlaşmayı yapar mısın?
1 milyon TL. İyi düşün derim Kerem. Komiserlik maaşı yetiyor mu 5 çocuğa?
Ne? 1 milyon TL mi? Ben bu 1 milyon TL'yi kazanmak için 2'ye, 2,5 belki de 3 sene komiserlik yapıyorum. Yani bu çok ciddi ve büyük bir para. Aslında bir tanecik arsayı devlet arazisinden çıkarabilirim.
Ha şöyle koçum benim. Sen yeter ki benimle anlaş. Ben sana 1 değil 2 milyon da veririm. Vay Kerem'im benim, vay aslanım.
Ne? 2 milyon mu? Haydar Ağa sen benim başımın tacısın. Ben sana güzellik yapmaz mıyım? Bu arsayı hemen senin için devlet arazisinden kaldırıyorum. Sen de bu şekilde devlete bir miktar para ödeyip arsaya sahip olabilirsin. Ama ben 2 milyonumu isterim.
Oha ya, şunlara bak, 2 milyon anlaştılar bildiğin. Hemen bunların hepsini videolamam lazım. Galiba şimdi Kerem'e para verecekler. Bunları fotoğraflamamız lazım kanka. Başkan fakire gösterdikten sonra böylelikle Kerem'i suçüstü yakalayacağız.
Vay canını yedim. Sen benimle anlaştın ya. Artık benim gözümün nuru başımın tacısın Kerem. Bu çantada bir, bu çantada 1 milyon TL var. Toplam 2 milyon TL eder. Şimdi seninle birlikte polis merkezine gideceğiz. Daha sonrasında ise bu paraları sana vereceğim. Böylelikle işimiz hallolacak değil mi? Hemen inşaata başlamam lazım çünkü.
Tamam, hadi buyurun. Sizi makamımda ağırlayayım. Şöyle güzel de bol köpüklü bir şekerli kahve ısmarlayayım. Paraları alayım, arsayı sizin üstünüze yapayım. İş böylelikle bitsin gitsin.
Evet, paraları uzattığı yeri de aldım kanka. Gerçekten de suçüstü yaptık. Ve tüm bunların kaydını aldıktan sonra kameranın şarjı bitti. Şimdi bitse de olur. Artık her şey bu kamerada kanıtlı duruyor. Fakir başkanım, fakir başkanım. Acil konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. Kerem komiser az önce Haydar Ağa'dan rüşvet teklifi aldı.
Ne? Kerem komiser Haydar Ağa'dan rüşvet teklifi mi aldı? Oğlum şunu bir tane tane anlat, ne diyorsun sen?
Evet Başkan Fakir, her şey doğru. Hadi kanka anlat bir an önce.
Şimdi başkanım, şu arkada hani kamuya ait, devlete ait bir arazi var ya, Kerem komiser az önce onu Haydar Ağa'ya sattı. Karşılığında tam 2 çanta para aldı. Yani 2 milyon TL aldı. Her şey kanıtlı şekilde kameramda duruyor.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey? Ulan Kerem, bir gün bizi satacağını biliyordum. Ulan Haydar Ağa demek şehre geri dönüyor öyle mi?
Evet, oraya da yani devlete ait olan araziyi satın alıp kendine çok büyük bir köy evi yapmak istiyormuş. Eğer Kerem komiser teklifi kabul etmezse çok kötü işler yapacağını dile getirdi. Biz hepsini duyduk, şahidiz.
Polis merkezine geçtiler. Kerem komiser bütün anlaşmaları Haydar Ağa'nın üstüne yaptı. Daha sonra da paralarla birlikte eve gitti. Başkan Fakir, sizce bunu yarın haberlere yayalım mı?
Hayır, hayır, durun bir dakika. Bunu sakın haberlere yaymayın, tamam mı? Ben size bu haberin karşılığında iyi bir para ödemesi yapacağım. Kerem ve Aslı'yı bu şehirden göndereceğim. Ama şehirdeki insanların güvenliği açısından bilmemesi iyi olur.
Paraya gerek yok başkanım. Biz bunu şehrimiz için yaptık. Ama o Kerem'le Aslı bu işin içinde. Onların şehirden gitmesi, polislikten atılması gerekiyor. Siz bunu sağlarsanız bu bizim için yeterli olur.
Ya aşkım, benim yerimde kim olsa bu teklifi kabul ederdi. Şuraya bak, 2 milyon TL para var.
Vallahi aşkım, yani devletin arazisi de çok da önemli bir yerde değil zaten. Bence iyi yapmışsın. Bu paraya çok ihtiyacımız vardı. Çocukların eğitimi için, her şey için. Hem bir şey diyeceğim. Bir tatile de çıksak iyi olur.
Merak etme aşkım, tatilin de en kralını yapacağız. Hem bu parayı aldığımızdan bir Allah'ın kulunun haberi bile olmadı, olmaz da.
Sen şimdi görürsün Kerem Efendi seni. Aç ulan kapıyı. Kerem neredesin? Çık dışarı. Kerem sana dışarı çık dedim. Neredesin?
He, olamaz, kapı çalıyor. Aşkım sakın ses yapma, tamam mı? Hiçbir şey çaktırma, kimin geldiğini bilmiyoruz. Hiçbir şekilde pot kırma.
Tamam aşkım, merak etme. Sen de sakın çaktırma.
Kim o? Geldim geldim, bir saniye. Hemen açıyorum. He, fakir? Ne oldu fakir? Neden bu saatte buraya geldin?
Bana sakın yalan söyleme. Her şeyi biliyorum. Bak orada haberciler var.
Eyvah, şimdi bittik işte. Şey fakir, haberciler ne alaka anlamadım oğlum.
İşte o gördüğün iki tane delikanlı senden daha delikanlı Kerem. Artık sana komiser bile diyesim gelmiyor. Şehri nasıl pazarladığını, bizi nasıl sattığını her şeyi biliyorum. Kanıtlı bir şekilde kamerada duruyor. Allah Allah, hiçbir şey anlamadık fakir. Ne diyorsun sen Allah aşkına? Merak etmeyin, gördüklerim her şeyi açıklıyor zaten. İşte Kerem'in aldığı 2 milyon TL'lik rüşvet de orada duruyor işte. Aynı fotoğraftaki gibi.
He, fotoğraf mı? Fakir, her şeyi açıklayabilirim.
Hiçbir şeyi açıklayamazsın Kerem. Devlete ait olan araziye rüşvet alarak mafyalara sattın. Haydar Ağa denilen o hıyara sattın. Senden sonra gelecek olan komiser Haydar Ağa'yı tutuklayacak az sonra. Sen artık bu şehirde komiser değilsin. Hatta bu şehirde bile yaşamıyorsun. Aynı şekilde Aslı polis de öyle. Yapma lütfen başkanım, yapma. Bizi sokağa atma.
Fakir, lütfen affet bizi, lütfen. Her şeyi düzeltebilirim.
Bana bakın, ya 24 saat içinde bu şehri terk edersiniz ya da o kameranın içindeki videolar yarın sabah haberlere çıkar. Böylelikle seni bütün şehir linç eder.
Peki 2 milyon TL ne olacak?
Sen de bat, paran da batsın. Al o 2 milyonu da nereye gidiyorsan git. Derhal terk et şehri.
Fakir yapma lütfen. İstersen 1 milyon TL'sini sana veririm. Lütfen beni bu şehirden kovma.
Rüşvet aldığın yetmezmiş gibi bir de bana rüşvet teklif ediyorsun öyle mi? Yarın bütün bu görüntüler, videolar, her şey haberlere çıkacak. Kendini haberlerde izlersin artık.